Abla.
Efendim.
Bak.
Aa. Cookie'ye bak. <laughs> Ay babaya bak, ısıracak şimdi. Hele. Cookie ısırırım.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
<laughs> Cookie robotla oynuyor.
Cookie, o da senin gibi köpek oğlum. Niye kaçıyorsun?
Köpek.
Koş. <laughs> Toto'ya bak ya. Oyna oğlum, hadi oyna. Kopuyoruz. Woo! Cookie.
Aa, ben ki.
Kapı vuruyor.
Biri geldi herhalde.
Abim baksın.
Enen kapı çaldı, git de bak yürü.
Anne!
Ben bakıyorum.
Hı.
Köpeği alıp durduracaktım, bana kızıyor ona dokunuyorum diye.
Vallahi mı? Yap bakayım Enes, kalk kapıya bak.
Bak.
<laughs> Vuruyorsun ondan yapıyor.
Vuruyorsun ama ondan yapıyor.
Zeynep şu kapıya bak, hep ben bakıyorum.
Ya ben bakamam ya.
Kapat şunu. Ya Zeynep bakamam diyor. Kalk bak ne oluyor?
Hep ben bakıyorum.
Sen bakacaksın tabii, kim bakacak?
Bana ne?
Allah.
Değil mi Zeynep?
Anne
Yani. Ay.
Hey, ısıracak şimdi.
ben sana kalem kutularımı göstereceğim.
Ne kalem kutusu? Oo, çok güzel. Kapıya gidiyorum şimdi. İki tane boy boy almış, görüyor musun? Bak ya, nereye gittin?
Bak.
<laughs> Kapıya baksana çocuğum.
Böyle.
Dürbünden bir bak. Ne oldu?
Aç artık.
Kimse yok.
Nasıl yok ya?
E yok bildiğin.
Vardır, aç.
Ay bir şey bırakıp gitti mi yoksa asansör aşağı iniyor. Aç bakayım.
1.20 boyundadır.
Ne oldu?
Ha bu 1.20 boyundaymış.
<gasps> Hiranur bir kutu bırakıp gitmiş.
Alsın.
Al bakayım ne var içinde?
Abi ne yapalım?
Bir şey diyeceğim, bu bayağı ağır bir şey.
Ağır mı?
Evet.
Bakayım.
Enes asansör geri geliyor.
Uf, anne bu ne?
Gitti gitti, bir daha gelirse açmayacağız. Şunu kutuyu götür bakayım içeriye, ne var içinde? Bak çocuk yerinden kaldıramıyor.
Niye?
İki kişi birlikte taşıyayım bari. Bak ya. Ne var acaba içinde böyle ağır?
Çok ağır ya.
Getirin getirin hadi getirin. Zeynep kocaman bir kutu gelmiş, sen de telefona bakıyorsun.
Efendim. Oha anne kutuya bak.
Ne geldi ya? Bak biri getirdi koydu aşağı gitti geri çıkıyor.
Aa, niye getirdi koydu gitti ya?
Aç. Kapı çalarsa açmıyoruz geri.
Bence de. Ne ki bu acaba?
Ana çok ağır, titremiyor bile.
Ay bilmiyorum. Şimdi yatırın içine bakalım, merak ettim.
Of, siz bir açın. Bana böyle bir kan şekerim düştü, susadım falan. Biraz mutfakta bir şeyler yapıp geleceğim.
Tamam git git Enes.
Bye.
Hadi açın bakalım ne var içinde, merak ediyorum.
Açalım.
Yavaş yavaş. Ne var ya?
Ay bu ne be?
Oha.
Ay bu ne?
Tövbe estağfurullah.
İnsan çıktı.
Ay bu ne be?
Bu nasıl bir şey Enes?
Ay acaba bunun ismi ne?
Ne bileyim ben ismini.
Burada bir şeyler.
İnsan mı ne bu, anlamadım ben ya.
Burada bir şeyler yazıyor, bakayım.
Ne yazıyor?
İsmi Pandora.
Yazıyor.
Mandora mı? O ne biçim isim ya?
Açılışı Mandora açıl deyince açılıyormuş.
Evet.
Mandora kapan deyince kapanıyormuş.
Ah! Enes ne yapacağız?
Söyleyelim hemen.
Ne söyleyeceğiz?
Mandora!
Mandora açıl.
Ah! Mandora.
Oha.
Ne yapacağız?
Açıldı.
Anne, ben bir şeyler sormak istiyorum.
Ne oldu? Ne soracaksın?
Ya acaba bize ödev falan yapıyor mu?
Bir dur soralım.
Evet, yapabilirim. Ben senin için resim yapabilirim, masal anlatabilirim.
Oyunda oynar mısın?
Oyun oynarım.
Oyun oynayalım.
Evet.
Enes, senin aldığın bir tane oyun vardı ya, şekerli, çarklı.
Buradaydı.
Neydi onun adı?
Ay evet.
Şu.
Double Dice Jet Band Games.
İsmini Double Game.
Çok güzel okudun.
He.
Bunu oynayalım. Belki o da yer şeker.
Oynayalım.
Hadi geçin masaya.
Mandora masaya geç.
Geliyorum.
Cookie. Ben oraya geçmeyeyim diye sandalyeyi oraya mı çektin? Hem Hiroş. Bak ya, bak bak bak.
Oraya gelsin diye.
Ya o gelir oraya da benim geçmem lazım. Değil mi oğlum? Oyun oynayacağız. Hadi. Aç bakalım Hiranur. Yırtılmış poşeti.
Evet.
<clears throat>
İyi ki dökülmemiş.
Bence de. Bu şimdi oyun nasıldı ya Enen?
Çarkı çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Evet.
Çıkandan yiyoruz.
Evet. Ya iyi ya kötü gelecek.
Çok basit.
Ama içinden kötü şeyler çıkıyordu.
Çıkabilir evet.
Bir de Mandora'ya sorun bakalım oynayacak mıymış?
Mandora oynayacak mısın?
Siz nasıl isterseniz.
Enen.
İlk abim.
Ne çıkacak bakalım? Evet.
Dön hadi.
Kırmızılı.
Kırmızılı ne? Ne var içinde? Kötü ne var? İyi ne var?
Yani çilek veya pancar.
Pancar çıktı. İkisi de güzel, beğendim.
Pancar ne güzel.
Pancar da şeker pancarı yani. Çok da kötü bir şey değil.
Hmm.
Isır tadı gelsin. Ben de peçetemi de aldım.
Hiranur yemeden çıkartma. Ne oldu?
İyi, yine pancar geldi ya.
Pancar.
İyi.
<laughs> Beğenmedi.
Çeviriyorum.
Hiranur'da sıra. Bana çek. Ne geldi?
Aynısı geldi.
Çıkarttı bak ya. Peçeteyi ziyan etme. Aynı peçeteye koyuyorsun.
Hayır ya.
Evet.
Hayır. Of bence de çok aynısı olmaz.
Bence de aynısı olmasın. Değiştir.
Ne geldi? Banana veya ne?
Banana veya peynir.
Ha, iyi, ikisi de güzel.
Bana.
Bu turuncudan.
Bakalım peynir mi geldi, muz mu geldi arkadaşlar? Banana.
Hep güzel şeyler var herhalde bunda.
Kötü de olabilir ama kötü az geliyor.
Sonuçta peynir ve muz güzel bir şey yani.
Ya peynirli şeker güzel olmaz.
Olur olur. Abartma, şeker tatlısı var. Bu da yememek için bahane. Neyse sıra Mandora'da.
Mandora'da.
Çeviriyorum. Yeşil renk geldi. Kabulden çıktı.
Çarpı.
Yani siz ikiniz yemediniz.
Çarpı.
Bir tek Mandora yedi.
Ama ona güzel geldi.
Evet.
Robot olduğu için mi acaba?
Mandora.
Neyse bence bunu artık bırakalım. Daha oynamak istemiyorum.
Ben bir tur daha yapacağım.
Yemeyeceksen yapma.
Yapacağım.
Yap hadi. Kötü bir şey gelseydi şöyle zehir gibi.
Ne geldi?
Oha.
Acı acı yani.
Ha.
Zehir gibi acı. Acı biber.
Ha gayret.
Hadi.
Kırmızı getirene kadar zorluyor ya. Hadi.
Ya hadi ya.
Yeşil geldi.
Yeşil geldi.
Yeşilde ne vardı?
Ne var? Oku.
Kivi veya deniz tuzu.
Ha.
Ay deniz tuzu.
İkisi de güzel. Ne var deniz tuzu? Her yemekte var. <laughs> Güzeldir bence o. Beğendin mi? Ay ağzınızdan şeyle laf alıyorum ha.
Cımbızla.
Cımbızla. İf tamam daha oynamıyorum, sıkıldım. Hadi gidiyorum.
Hadi gidiyorum.
Başka bir şey yapalım.
Hadi gidiyorum.
Öf sıkıldım Mandora. Bize bir hikaye anlat.
Evet Mandora ya. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler hikayesini biliyorsan anlatır mısın? Ben onu çok severim.
Tabii ki anlatırım. Pamuk Prenses'in annesi ayna karşısına geçer ve aynayla söyle bana var mı benden daha güzeli bu dünyada der. Ayna ona karşılık olarak Pamuk Prenses der ve annesi bu duruma çok sinirlenir. Pamuk Prenses'i öldürmesi için bir avcıyı görevlendirir. Avcı kıyamaz ve Pamuk Prenses'i ormanda serbest bırakır. Pamuk Prenses ormanda gezerken yedi cücenin evine rastlar. Yedi cüceler Pamuk Prenses'i sever ve evlerinde kalmasına izin verir. Pamuk Prenses'in annesi cadı kılığına girip Pamuk Prenses'e zehirli elma vererek onu bayıltır. Cadı, cadı, cadı.
Lan! Cadıda takıldı. Cadıya dönüşüyor. Cookie cadıya dönüşüyor.
Cadı, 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 cadı.
Ay buna ne oluyor ya? Bir cadı oluyor, bir robot oluyor. Ay, gidip gidip geliyor herhalde beyni.
Ay sana ne oldu? Cadıya dönüştün.
Cadı.
Nasıl cadı ya?
Cadı cadı.
Şimdi de robota geri dönüştün.
Robot.
Evet.
Robot robot.
Hiranur, Enes ne yapacağız?
Eli gidip gidip geliyor.
Enes ne yapacağız ya?
Oh.
Ay ne oluyor?
Lan yürü git.
Kutu da sallanıyor. Enes bu kutu da mı sihirli?
Ya ne bileyim kafayı yiyeceğim ya.
Bu robot gidip gelip geliyor, bir cadı oluyor, bir robot oluyor, ben anlamadım.
Ya kaçsak mı?
Kaçalım. <gasps> Kutu çıldırdı. Cookie de içine giriyor. <gasps> Cookie'yi de kovaladı Enes, kalk baksana ya. Ne oluyor?
Ya ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Bak köpeği ezeceksin.
Bana ne, kaçıyorum ben.
Ya nereye gidiyorsun? Beni bekle. Kutuya bir şeyler oldu. Hiranur nerede?
Cadı. Cadı.
Ya Enes, Hiranur nerede?
Ya ne bileyim nerede ya?
Gene cadıya takıldı bu ya.
Hiranur nerede ya?
Kutunun içindeki o muydu yoksa? Gel bakalım.
Hani şuna bak.
<gasps> Ya sen ne yapıyorsun ya? Zaten başımıza bir robot, bir cadı, bir şey çıktı. Enes, Hiranur kutudaki de Zeynep nerede?
Zeynep arkanda.
<gasps> Zeynep sen neredesin kaç saattir?
Hani buradayım ya, bir şeyler yiyorum dedim ya.
Zeynep ben seni unuttum.
Vallahi ben de sizi unuttum. En son kutu gelmişti. Ne oldu?
Zeynep robot gitmiş.
Ne robotu ya?
Ay Zeynep benim error verdi.
Köpek robot mu?
Hayır Zeynep, kutunun içinden robot çıktı.
Ne?
O ne? Onun elindeki ne? Göster bakayım.
İçecekler.
Ay bunlar da canavarlı. Hele şu yeşil. Morlu muydu yeşil miydi o ya?
Hangisi ya?
Cadının rengi yeşildi.
Ha, cadı mı geldi?
Bir robot cadıya dönüştü, bir robota dönüştü. Ben anlamadım. O da onun gibi.
Anne altı üstü maksimum yarım saatte şurada tıkınıyorum. Ne yaşadınız ben anlamadım ki.
Enes. Kutu hala kıpraşıp duruyor Enes.
Ya kutuda ne var?
Cadı nereye gitti?
Cadı nereye gitti ne bileyim kayboldu.
Işınlanıyordur belki.
Üf, geç içeri geç, kapıyı kapatalım, açmayalım. Yürü. Geç geç geç.
Kutuya bakalım.
Kutuya da bakalım gel. Kutu bir sabit duramıyor. Sürekli bir yerlere girip çıkıyor. Kutudakini çağır, meyve suyu vereceğim de.
Kutudaki gel meyve suyu vereceğim.
Enes kapıyı kapat dedim Enes.
Elini uzatıyor lan.
Gerçi kapı kapatınca gider mi bilmiyorum. Işınlanmıştı sonuçta.
Elini uzatıyor elini.
Evet, elini uzatıyor.
Bir tanıdık gibi geldi elime.
Kutu bakıyor.
Ah, Hiranur oradaki.
<laughs> Abi ya.
Az önce bir action yarattı bize.
Yatıyor kutunun içine yatıyor, çeksene.
Bakayım.
Cookie de atlayacak
Kutu de ona bak.
<laughs> Şimdi üstüne atlar seni yalayabilir.
şimdi.
Ay ah.
<laughs>
Koy.
Kafasına geldi.
Yeşil de sana veriyorum.
Enes sen onun için cadıya dönüşebilir misin acaba?
Dönüşebilirim herhalde.
Baksana.
Suratındaki şeye benziyor, canavara benziyor.
Ama bunlar tatlı canavar.
Bilemedim.
Bakayım ona.
Sana benziyor.
Bu birazcık çirkin. Tam senlik.
Sana benziyor.
Hı.
Ben gidiyorum, bunu odamda içeceğim.
Cadı gelirse?
Cadıyı da görürsem kovalarım artık. Ya da kaçarım.
Kovala bence, buraya gelmesin yeter. Başım beynim ağrıttı. Bir robot oldu, bir cadı oldu, bir şeyler oldu.
Bence de ya.
Ah, gece gece bu kadar action yeterli bence.
Bence de yeterli.
Ay, hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı,
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Woo, ne yapıyoruz Zeynep?
yanlış ipi çekersen ölersin oynuyoruz.
Arkadaşlar, çok kötü şeyler var. Kocam bey. <laughs>
Anne ya, yumurta konur mu yumurta?
Yumurta var, acı biber var. Oradan sonra o tıraş köpüğü var.
Tıraş köpüğü var.
Ne ararsa, ay soğan bile var.
Soğan kokusuna bayılacağım buna da.
Anne valla.
Yani var.
Kapalı bir şey koysaydın bari şunu da ya.
Olsun, kokusu rahatsız etmesi lazım. Çok vitaminli o.
Bak sinirim bozuldu. Bir yerden soğan kokusu geliyor, bir yandan tıraş köpüğü kokusu geliyor.
Karıştı her şey değil mi?
Tıraş köpüğü mü o?
Evet.
Evet.
Ben de krem şanti sanmıştım.
<laughs> Aslında ikisi arasında kararsız kaldık. Sonra tıraş köpüğünü boşalttık.
Çikolata.
Daha yeni banyo yaptım ben hayatta.
Hayır, daha da yeni duş aldı.
Bana yapan kafasını kırarım lan.
<laughs>
Şok.
Evet, ilk olarak kimden başlıyoruz?
Babam.
Talihlimiz kim olsun ilk talihlimiz?
Büyük orta küçük. Ya da küçük orta büyük.
Niye bak?
Hadi ya, biriniz başlayın bakalım hadi. İlk olarak talihlimiz ne çekecek?
Aman ya.
İnşallah.
Bu arada ilk dokunduğunu çekmek zorunda.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk tuttuğumu mu çekeceğim?
Baba yani hangisi olduğunu anladıktan sonra bırakırsan olmaz.
İpi bul, ipi.
Bakabilir miyim şöyle biraz?
Ne oldu bak, ha bakamazsın şey ipe.
Benim burada yapmayacağım şeyler var. Ben size söyleyeyim bak.
Tamam, acı biber yiyemezsin bir tek. İki tane de birini tek.
Şey, biriniz tutun tamam, şunu tutun tamam.
Ha, tut onu Zeynep.
Allah'ım ne geliyor ya?
Allah'ım bismillah.
O taraftan bir şey.
Aa!
Aa!
Baba ya. Abi bu kadar şanslı olamaz ya.
Bisküvit geliyor.
Bisküvit.
<laughs> Oradan ver bari. Ya kocam bey çok ballısın.
Teşekkür ederim.
Bu kadar şanslı.
Zaten benimle evli olduğundan belli ballı oldun.
Çayımın yanında yerim ya. Ama o ipi çıkartmayacaktın şimdi.
Aa.
Nasıl çıkaracağız onu?
Şey tutacağız, bu tabağı çekip çıkaracağız.
Tutun çekin o zaman.
Biraz dur sen.
Ha, aferin benim kızıma.
O sesi duymak istemiyorum ama ben ya.
Tüyleri kalktı. <laughs> Bisküvit elendi, bisküvit.
Tamam.
Gel canım sen böyle, sen elendin.
Bitti mi?
Bitti.
Ay.
Kocaman da bir ip yaptık.
Anne gitti ya.
Gitsin, bir şey olmaz, ne olacak? Ha.
Evet şimdi galiba sıra bende anladım.
İkinci talihlimiz Zeynep. Ha Zeynep.
Yiyebilir miyim?
Ye.
Korkuyorum.
Şans.
O çayla yiyeyim.
Yumurta.
Bence çay var.
Anne korkuyorum.
Yumurta.
Yumurta mı?
Soğan.
Yumurta.
Soğan. Aa!
<laughs>
Başka bir dilek tutsaymışım ya.
Zeynep.
Anne su.
Anne ben bu ip bu tarafta diye belki halle gelir sandım. Soğan geldi. Nasıl oldu ya?
Dansı gibi biz öyle karma çorman yaptım. Oraya buraya attım yani.
Zeynep.
İpi
Nasıl çekeceğim?
Yarın bir de doktora gideceksin ha.
karıştırma. Dın dın. Dın dın.
Ay kusacağım ya. Ya oğlum her tarafını ben onu yemem ya.
Ya ne var kızımın ellerinde ya?
Daha yeni elimi yıkadım.
Elma gibi ye ya. Katır kutur.
He.
Isıracaksın.
Ya oğlum.
Anne oraya minicik ya.
Tamam çok yemesine gerek yok canım, yesin biraz işte.
Su bile o kadar.
Ben yerim.
Ya az önce salatada yedin.
<laughs> Şimdi ben size video boyunca hohlayayım da görün.
Bence de salatada yiyince dokunmuyor da tek de böyle insan yesi gelmiyor ya.
Abla ben seviyorum.
Değil mi?
Ben seviyorum. Bana versene.
Yarın Ciddiye'ye gideceğiz arkadaşlar. Bu ne yapıyor bu velet, ne yapıyor? Bak bak bak. Okey.
Anne boğazımı yaktı.
Zeynepciğim ne yapabilirim? Sen gittin onu çektin.
Ben yemek zorunda mıyım ya?
Bir tabak soğan var orada. Aldığım şu kadarcık ya.
He, bir kadın bir şey.
Baba sen yeseydin o zaman.
Ya ona çıkmadı ki.
Ben niye? Ben çekmedim ki.
<laughs>
Ben de sıra.
Ay dur bir yesin bitirsin. Bak bak ne güzel yedi. Şunlar arada bir hoh yap Zeynep.
Boğazımı yaktı.
Kokmaya başladı.
<laughs>
Ya kokmaya başladı bu kız ya.
Oh.
Eskiden Erol çok yapıyordu, hatırlıyor musun? Yiyordu gelip hohluyordu herkese.
Boğazım yanıyor.
<laughs> Tamam şimdi soğanlı ipi çekelim karışmasın.
Su, su içe.
<laughs> Ha, tut aferin kızıma.
Meyve suyuna benziyor bu arada.
Kıllı kızım benim. Ha, çektik. Soğan da elendi.
İyi.
Ben de sıra.
Ay soğan. İki tanesi eğlendi. Fazla bir şey kalmadı geriye.
Ya yapma be.
Öf, öf.
Ya gerçekten arkadaşlar çok faydalı bir şey ama yani yiyen insan da çekinmiyor yemeyene.
Ya Zeynep ya.
Yerse ikisi de yerse kokmuyor da tek kişi yiyince
Çekeyim mi?
Çek hadi çek.
çekilmiyor.
Ya hadi çek bakayım, yumurta gelsin sana.
Boş.
Acaba ne gelecek?
Biber.
<laughs>
Yerim ki ne olacak?
Yer ki zaten diyordu. Ben gelirse ben yerim ki diyordu. <laughs>
Ya büyü niye ya?
Gerçekten mi yiyorsun ya?
Evet. Ne oldu?
Değil mi dedem? Ben ayran alıp gelebilir miyim?
Hayır ya.
Ya ama şike oluyor o zaman.
Hayır ben su içmedim.
Evet.
Ben pas.
Pas nedir? Sen hangi birinde pas
O zaman ceza.
Ama bir şey değil mi?
yapacaksın?
Bu daha acı bence.
Bence de.
O da acı olur.
Pas dedim ama.
Pas dedin de cezalı ama.
Hayır anne, benim pas hakkım var.
Kıvırmalar kıvırma.
Ya ama var dedim.
Şimdi bir şey diyeceğim. Sen buna pas dedin. Yumurta gelirse bir daha pas hakkını kullanamayacaksın. Biberi yiyebilirsin.
Ya o zaman ayran içerim, bana ne?
Yumurta içip üstüne ayran mı içeceksin?
Iiii.
Ay.
Hayır hayır buna.
Ay tamam iç iç. Neyse o küçük ya. Küçük olduğu için bak bak nasıl koşuyor. <laughs> Küçük olduğu için bir torpil geçelim.
Ya Zeynep ya.
<laughs>
Baba ya, babam nasıl bisküvi çıktı? Bana soğan çıktı. Baba inşallah yumurta sana gelir.
<laughs> Zeynep babana biraz daha üfle, boğulacak. <laughs> Bak bak bak.
Masadan kalkmak istiyorum.
Çalkaladın mı onu?
Evet.
Ha. Hadi bakalım.
Bir de en küçüğü.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine. Yutacak mı kız? Yutma, ne yapıyorsun? Çiğne.
Anne yutsun ya, ben niye yapacağım?
Ya biraz sonra yaz.
Allah kahretsin, bir de geri oraya koydu.
<laughs>
<gasps> Hiranur ya, neyse gene yemiş sayılır. Yapacak bir şey yok. Yanıyor. <laughs> Ne oldu anneş? He? Abla acı mı yedi?
Ağzına tutuyor ayranı ya, oğlum abartma.
Cookie'ye de vereyim bir tane.
Ama sen ondan yiyordun, ne oldu?
Pick me girl.
Rol mü yapıyor acaba bugün bize?
Ama sade yediği için acı geliyor yani.
Ha.
Aa!
Aa, tamam bence babam çeksin artık.
Neyse Resul sen yırttın.
Anne!
Sıra bende mi ya?
Acı biberden.
Tutuyor hemen.
Ne yapıyorsun annem sen? Ne yapıyorsun? Ayran istiyor. Bak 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 ne güzel sarılıyor ya. Allah'ım ısıracağım ya. Çok komik öyle oluyor böyle bacağımıza sarılınca.
<laughs> Baba belli olmuyor ki, ben öyle çektim de gel. <laughs>
<laughs> Bak görüyor musun Hiranur? Şike yapacaklarmış.
Baktım bu tarafa.
E tamam artık otur hadi otur. Evet kocam bey sıra sende, çek bakalım.
Baba bir de Harley'i çekerse burada kaos çıkar.
<laughs> Halledecek.
<laughs> Bir biberi çıkaralım, bibere. Bibere. Bir tutun. Tutun be. Heh, çek Hiranur. Heh, ayrana dikkat et. Biberden de bir kurtulsun kocam.
Lan bu da gidiyor.
Eskiden nasıl acıları çok severdi acıların çocuğu. <laughs>
Çıktı mı?
Evet.
Çıktı hadi yırttın. Ondan korkuyordun, yırttın. Bu ne yapıyor?
Allah.
Bu ne yapıyor ya? Ne yapıyor kız öyle?
Ya bu gelsin ya bu gelsin.
Tıklıyor.
İnşallah bu gelir.
Ya git ya.
İnşallah. İnşallah yumurta gelir.
Manyak mı ne ya?
Dın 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 dın.
Burada hangisi olduğunu biliyorum ben.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ciddi mi yapıyorsun?
Bence yalan.
Ben şunu benim yerime çekebilir misin Zeynep?
Bunu mu?
Hayır hayır, onun yanındakini.
Bunu.
Evet. Ben bakmak istemiyorum.
Sanki yumurta, yumurta mı?
Hayır.
Halley mi?
Hayır.
Aa!
Ya
<laughs>
ay çıldıracağım gerçekten.
Aa!
30'lu aley.
Şey, ya Resul ne kadar ballısı.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Baba bütün şansım burada kullandı ya.
Ay.
Yo yo, daha var var.
Daha var. <laughs> Daha var.
Çıkartın şunu, çok sinirlendim.
Sen onu çıkart çıkart.
Ay adamcağızım.
Baba.
Efendim.
30'lu.
Olsun, tuzlu da yerim ben abi. Yeter ki yumurta çıkmasaydın ya. Çıkmadı da yani.
Çıkmadı, şanslısın.
Ama üç tane, üç tane var daha.
Vallahi.
Bir tane daha mı geliyor?
Bir tane sana denk gelecek ama belki yumurta sana gelir ya.
Buyur.
Hiranur burnuna ayran gelmiş. <gasps>
Acıyor, hala acıyor dilim.
Acıyor mu?
<laughs> Anne.
Evet.
Sıra bende. Hepsi Kötü, hepsi kötü inşallah.
Dın dın.
Yo, şu çok güzel, bu C vitamini.
Dın dın. Vitamin evet. Biber gayet güzel.
Yumurta da çok güzel. Sesin açılır.
Evet.
Ya o kadar ben bir şey diyeyim, yumurta gelirse biber içeceğim.
Bak.
Hadi ya.
Evet.
Sanatçılar yumurta içiyorlar sesleri güzel
Ama
Ben
olsun diye.
karıştırmasaydı daha güzel olurdu.
bir kere içtim ve o kadar hissiyat o kadar kötü ki yani.
Kötüme diyorum ya.
Hiranur karıştırdı.
Burnuma kötü kokular geliyor. Kötüme dedim ya.
Ne?
Bir de yumurta içersen tam olursun Zeynep.
Harbiden millet benden kaçar yemin ederim.
<gasps> Karanfil al ağzına, karanfil.
Ay ben bunu çekmek
Kokusu gitsin.
Bu çıkarsa ben vuracağım ha.
Arkadaşlar Zeynep soğan yediği için yarın kaçmayın ondan.
Tekrar. <laughs>
Ya nerede kötü bir şey var onu biliyorum, yeter artık. Ya baba.
<laughs> Baba bir saniye ya, bir saniye.
Ne yalnız?
Sen mi yaptın? Tamam sen yaptın.
<laughs> Aa, buna da hiç güven olmaz ya.
Ben yapacağım.
Ya bir şey diyeceğim. Bence bunu videonun sonunda yapalım. Çünkü ben bunu yaparsanız gitmek zorunda kalabilirim.
Evet, gitmek zorunda kalır. Tamam, o aklımızda dursun orada. Onu en son yapalım.
Evet.
O zaman şimdi Hiranur çeksin değil mi Cookies?
İnanır.
Ben yumurtadan kurtuldum inşallah babama gelir. <laughs>
Oğlum masada çok dar, buradan kaçamam da ya.
Bakalım Hiranur şimdi. <laughs> Artık onu içeceksin, çocuklar yedi.
<laughs> Hiranur hangisini çekecek? Ney?
Yani yapacak bir şey yok.
Hiranur ne yapıyorsun?
Hiranur.
Hile mi yapıyorsun?
Yumurtayı çekmiyor inşallah.
<laughs>
<laughs>
Aferin Hiranur. Hiranur zaten biberi seviyordu. Bak bak nasıl yiyor şimdi benim kızım.
Kaçacak yer de yok.
<laughs>
<laughs>
Hadi iç iç.
Dur dur.
Sesini aç.
Hiranur biberini yesin de biraz. Baban da biraz miydi?
Ama haksızlık, ben de 3 kere çekmiş oluyorum. Bunlar 2 kere çekmiş oluyor.
Baba o zaman ilk sen çekmeseydin. <laughs>
Ama ne yapalım, öyle denk geldi yani. 3-3'te ayarlamadık.
Ya baba zaten hepsi iyi çıktı. Allah aşkına bak.
Vallahi ya yemedi bile ha. Duruyorlar orada. <laughs>
Anne burayı zoom. Zoomla burayı.
Buraya gel. İçiyor mu Zeynep görüyor? <laughs> İçmedi ya, içti mi?
Ay daha yukarı bile gitmedi yani.
Ay bütün şey kat. İftar yaptım, hepsi çıkacak şimdi ya.
Ya hadi.
Kuki beni kurtarır mısın ya?
Ay yemin ederim soğan kokusu geldi.
Tuz var, soğan kokusu bir yandan, yumurta bir yandan.
Ay. Kusacağım yemin ederim ya.
Ay.
<laughs>
Üf, bu nasıl bir oyun ya? Ay.
Ay. <laughs> Sen şimdi yap. Hiranur'a bak ne güzel biber yiyor aşkım benim.
Oğlum yarın bunu ne yapmış?
Yiyor işte, yesin
Yesin yesin C vitamini de.
<laughs> Babam yumurta
vitamin.
İlhan sen ağzını vurmuşken ya şu
sesini açar.
Yumurtayı da...
yumurtayı da içer misin ya?
<laughs>
Baba sesini açar.
Ha?
Hayır, acı biber de yiyemezsin sen şimdi. Dokunuyor.
O acı değil ki. Ha bunu mu diyorsun?
Evet, cezası acı biber.
Yok yiyemem. Yiyemem.
Yani.
Yumurta.
<laughs> Yumurtanın acısı yok en azından.
O zaman dur önce bunu bir ben bir
Ay dur.
Dur.
yapıştırayım.
Ona da sıra geliyor, az kaldı.
Baba ben seni yumurta içerken görmek istiyorum. <laughs>
Hadi.
İçemem ben bunu ya.
Ya bir yudum tadına bak ya.
Hadi bir yudum ya bir yudum.
Ciddi içemem. Kusarım ya.
Ben nasıl yedim bunu?
Bunlar arasında acı biber yedi. Sen soğan yedi.
Ama bu yumurta.
E tamam.
Kokmuş yumurta.
Oğlum acısı ne yok?
Az kokmuş ve daha yeni döktük biz onu, kırdık.
E gel bir kokla gel.
Baba yumurta kokar yani.
Koklayamam şimdi. Sonuçta şeyden çıkıyor. <laughs>
Öf.
Ya anne ama bir şey diyeceğim.
İçerken.
Anne onun şey acısı bile yok.
Evet.
Şunu pişir de getirir misin ya?
Ya pişiremem.
Hey.
Ya.
Bir yudum içeceksin alt üstü. Ay.
İçmem kardeşim, içmem
Çenem yoruldu.
Baba o zaman bunu iç.
arkadaşım ya. Onu da içemem.
<laughs>
Ya ama anne ya.
Baba çok nazlısın ya.
Şike var. Şike var.
Tamam siz kazandınız ya, tamam ben.
O zaman
Ya 1000 lira ver o zaman.
ha, ben tam para istiyorum o zaman diyecektim.
Ay.
Yani ya içeceksin ya para vereceksin.
Tamam 150 lira veririm ya.
Olsun 100 lira değildir canım, şükret Allah Allah. Tamam 100 lira 150 lira vereceksin bak.
Tamam veririm ama o yeter ki içmem.
<laughs> Şimdi Zeynep'e sıra geldi.
Ne?
Dın dın.
Bir saniye ya.
Dın dın.
Bu direkt
Hiranur bir dakika dur ya. Çocuğun her tarafını şey yapma. Saçları toplasın be. Yüzüne yap sadece. <laughs> Saçını tut seni. Penyenin içine koy. Ha, tokan var mı?
var.
Yapayım mı?
Oğlum ya tıraş köpüğü bak gözüme gözüme sokma şunu.
Evet evet, gözünü kapat.
Korkuyorum ben vursaydım kendime ya.
Zeynep sen Hiranur.
Zeynep, Hiranur aman sen de tut da bari şey olmasın.
<laughs>
Masaya yaklaş masaya. Ha.
Bağırma be.
Ben yapacağım.
Hiranur.
Hiranur yavaş.
Hiranur.
Ben de tutayım ben de.
Sakin. Cookie çıldırıyor.
Saçını yıkamak zorunda kalmaz.
1, 2, 3.
Allah'ım çok.
<laughs>
<laughs>
Ya akıttı ya.
Allah kahretsin. Ben tuvalete nasıl gideceğim?
Gözünü de açamıyor ya. Peçete ver peçete.
Anne ya tuvalete gitmem lazım.
Hiranur dur.
O kız daha yeter. Şu üstü de battı ya.
Şuna bak ya, kötü kahkahasını atıyor ya.
Adama ne oldu ya?
Hiranur ya.
Ya çocuğu ne hale getirdi ya.
Benim ellerim de köpük oldu ya. Neyse ciddiye gitmene gerek yok bu sana gelecek. <laughs>
Peçeteyle silsene.
Ay nerede?
Ay. Sonra Zeynep'i kolundan tut, banyoya götür.
Hiranur.
Hiranur dur, tamam şeyini çıkartma.
Vurma elini vurur.
Ya.
Çenesindekini al, üstüne aktı. Ya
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 yemin.
Hiranur.
alacağım.
Hiranur dur. Kendi yüzüne vur. Tamam şey çıkartma daha.
Gözüne gidecek çocuğum dur. Ya bu ne ya?
Tamam şımarma. Ya hadi Resul ya. Çocuğun gözünü sil dedim, kendi elini siliyor. <laughs>
Ellerim köpük yabancı veriyorum. Ya Zeynep dur. Dur. Kapat gözünü de.
Konuşamıyor da çocuk. Ha, sil şöyle gözlerini. Çok da bastırma. Bugün siler inşallah Zeynep. Tamam tamam hadi hadi tut elinden. Kalk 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 kalk. Tut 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 kızı kaldır.
Benim mi?
Evet. Önünü göremiyor çocuk. Hiranur tamam. Git elini yıka yürü.
Üstüne de geldi çocuğun ya.
Tamam sileriz orayı hadi ya da.
Yürü kızım yürü, sen devam et devam. Yolu biliyorsun, ağzını açabilirsin, aç ağzını. Yok yok ben sildim aldım.
Lan çocuk göremiyor, kalksana. <laughs>
Çıkabilsem buradan.
Gerçek mi? Çıksa kim verse?
Yemin ederim dolu.
Kız git söyle çıksın. Gelemiyor bak.
Ben çıkamıyorum.
Ay çıkamıyor ya. <laughs>
Açabilirsin gözlerini ya.
Açamıyor. Hep üstüne de dökmüş ya. Bir de masaya yaklaşsın dedim.
Anne.
Ne?
Dolu.
Bak bak.
Gitse de orada bekleyecek.
Bir de orada sıra bekleyecek şimdi Zeynep.
Oraya doğrudur Cookie.
Dın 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 dın. <laughs> Cookie gel buraya.
Ne bak dokunmaya da kızıyor. Kaçtı gitti.
İşte geliyor.
Yürü kızım korkma.
Özel harekat.